Canlarım selam. L G S Matematik kampına hoş geldiniz. otuz beş günde, yani otuz beş temel derste L G S matematiği finito yapacağız ve bu kitabı bitireceğiz. Bu aslan parçası bitecek inşallah. Hadi gel bakalım nasıl yapacağız? Tekniğimiz, yöntemimiz ne? Önce bunları konuşalım, sonra derse başlayalım. Şimdi bak, ilk başta şunu söyleyeyim. Bizim bütün P D F'lerimiz, bütün ders içeriğimiz bu kitapta. P D F paylaşmaya gerek yok. P D F'i indirmeye, çıktı almana falan hiç gerek yok. Hepsi bunun içerisinde. Ve parolamız otuz beş. Parola otuz beş, liseye yerleş. Şimdi olay şu. Burada bizim otuz beş tane temel başlığımız var, tamam mı? Mesela çarpanlar, katlar, EBOB, EKOK, EBOB, EKOK problemleri, problemler bir ve iki diye ayrılıyor. Aralarında asal sayılar böyle gidiyor. Tamam. Şimdi biz otuz beş günü doldurarak L G S ile ilgili matematiğe dair her şeyi bitirmiş olacağız, tamam mı? Şimdi şu mottoyu da unutmayalım. Matematikte zekadan önce sabır gelir. Kesinlikle. Bu çok önemli bir şeydi. Arkadaşlar bugün ben size burayı dolduracağım. Bu iki sayfayı beraber dolduruyoruz. Ben burada yapacağım. Sen de kitaba işleyeceksin. Benimle beraber dolduracaksın. Sonra diğer derste de şu üç sayfayı yapacağım. Böylece çarpanlar katların bu kısmı beraber bitirilmiş olacak. Sonra ne var? EBOB, EKOK. Oraya geçeceğiz. O da ikinci gün. Şimdi ben bir günü ikiye ya da üçe böleceğim. Ama sen istersen iki üç videoyu bir günde izleyerek bir günü bitirmiş olabileceksin. Süper. Sonra da tabii ki gün bitince buraya tik atacağız ve olayı bitireceğiz. Oraya tik atmak da çok keyifli. Hazırsan başlıyorum o zaman. Hadi bismillah. Bu aslan parçasını kenara alıyorum. Derse geçiyorum. Kitabı nereden alacağını açıklamalar kısmına yazıyorum. Zaten tüm kitapçılarda bulabilirsin. İnternet sitesinden bulabilirsin. Kitabı edin, benimle beraber doldur. Çünkü kağıtta kimin kalemi oynarsa o kazanır. Tamam mı? O kağıtta o kalem oynayacak. Yani yazacaksın, çizeceksin, benimle beraber işlem yapacaksın. Ancak o zaman gerçek bir şekilde öğrenmiş olursun. Hadi gel başlayalım. Başlamadan önce de şunu söyleyeyim. Hayallerinin peşinden git. Çünkü hayallerinin peşinden gidersen, bunun için gerekli çabayı sarf edersen bu iş olacak. Emin olabilirsin. Hadi bismillah başlıyorum. Bir pozitif tam sayıyı kalansız bölebilen pozitif tam sayıya o sayının bölenleri veya çarpanları denir. İkisi de aynı şeydir. Benim bir tane pozitif tam sayım olacak. Onu neler bölüyor? Hangi pozitif tam sayılar bölüyor? Bunu inceleyeceğim. Tek yapacağım şey bu. Mesela on iki. on iki sayısının çarpanlarını bulun. Şimdi düşünüyorum. on iki sayısı hangi sayılara bölünür? Hocam on iki sayısı bire bölünür. on iki bölü bir on ikidir. Hocam on iki sayısı ikiye de tam bölünür. on iki bölü iki altıdır. Hocam on iki sayısı üçe de tam bölünür. on iki bölü üç dörttür. Doğru. on iki sayısı dörde de bölünür. on iki sayısı beşe bölünür mü? Hayır. beş onun bir pozitif tam sayı çarpanı değildir. Tamam. on iki sayısı altıya bölünür. Başka? on iki sayısı on ikiye de bölünür. Çok güzel. Zaten şunu unutma. Bir pozitif tam sayı mutlaka bire bölünür ve bir pozitif tam sayı mutlaka kendisine bölünür. Onlar doğal bölenler. Onlarda hiçbir problem yok. Çok güzel. Peki on ikinin bölenleri yani çarpanları nelerdir? Şöyle diyeceksin. Hocam bir var, iki var, üç var, dört var, altı var ve on iki var.
İşte buradaki bir, iki, üç, dört, beş, altı tane sayı on ikinin çarpanlarıdır. Yani on ikinin bölenleridir diyeceksin. Hepsi bu kadar. Zor mu? Değil. Bak tam bölmeyenleri almayacaksın. Mesela on iki yediye tam bölünür mü? Hayır. İncelemeye bile gerek yok. Mesela on iki sekize tam bölünür mü? Hayır. Onları hiç incelemedim bile. Bölünecekleri aldım. Ha şunu diyebilirsin. Hocam ben birden on ikiye kadar hepsini denesem olur mu? Olur. Ama tabii yorulma. Kısa yolları da gör. Hızlı bölünenleri gör. Bölünmeyenlerle çok uğraşma. Yani şunları illa hesaplamana gerek yok. on iki dokuza bölünüyor mu? Ee, de bölünmez biliyorsun. Çünkü dokuz bir kat daha alırsan on sekiz yapar. on ikiye uğramaz bile. Güzel. Bunlardır arkadaşlar bölenlerimiz yani çarpanlarımız. Hadi devam edelim. otuz sayısının çarpanlarını bulalım. Hadi bakalım şu sorulara cevap ver. otuz hangi pozitif tam sayılara bölünür? otuz bire bölünür mü? Evet. otuz ikiye bölünür mü? Evet hocam on beş olur. otuz üçe bölünür mü? Evet hocam on olur. otuz dörde bölünür mü? on beş. Ah, yedi buçuk oluyor hocam, tam bölünmüyor. Çiz. Salla. İstemiyorum dördü. Bu şekilde gideceğim. otuz beşe bölünür mü? Evet. otuz altıya bölünür mü? Evet. otuz yediye bölünür mü? Hayır. Tabi her seferinde bu kadar ayrıntılı yapmayacağım. Şu an öğretici olduğu için bütün hepsini yazıyorum. otuz sekize bölünür mü? Hayır. Tam bölünmesini istiyorum. otuz dokuza bölünür mü? Hayır. Tam uzatmayacağım. Bölünenleri yazayım sadece. otuz on beşe bölünür. Sonra otuz, on altı, on yedi, on sekiz, yirmi bunlara bölünmez. Ta ki otuza kadar. otuza bölünür. Bunun sonucu birdir. Bunun sonucu ikidir. Değil mi? Ee, aa hocam on da vardı. Doğru. otuz ona da bölünür. Bunun sonucu üçtür. Güzel. Gibi gibi gibi. O zaman bakalım otuz nelere bölündü? Her seferinde bunları yazmayacağım. Normal çözüm şudur. otuz bire bölünür. ikiye bölünür. üçe bölünür. dörde, e, beşe bölünür. altıya bölünür. yediye, sekize, dokuza bölünmez. ona bölünür. on bir, on iki, on üç, on dörde bölünmez. on beşe bölünür. on altı, yirmi, daha ki otuza kadar bölünmez. otuza bölünür. Bitti. otuzun çarpanları yani pozitif tam sayı çarpanları bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tanedir. Bu kadar. Bitti. Mükemmel. Çarpanları, çarpanları bulurken bir ve sayının kendisini unutma. Evet. bir bütün pozitif tam sayıların çarpanıdır. Bir sayının kendisi de kendisinin çarpanıdır. İki tane garanti cepte. Bunları cebe lop diye indiriyoruz. Rahatlıyoruz. Her sayı kendi çarpanlarına kalansız olarak bölünür. E herhalde canım. Mesela yirmi yirmiye bölünmez mi? Bölünür. Mesela on sekiz on sekize bölünmez mi? Bölünür. Demek ki her sayı kendisine tam bölünür. Her sayı bire tam bölünür. O zaman bu ikisi doğal olarak pozitif çarpanlardır. Yes. Çok güzeldi be. Olayın mantığı buydu. Anlıyor mu? Bölüyor mu? Bölüyor. Bunun adına tam bölen diyoruz. Yani çarpan diyoruz. Bölenle çarpan aynı şeymiş. Güzel. Buraya kadar anladık mı? Bravo. Buraya kadar bir şey yoktu.
Sadece bölmeyi hatırladık. Bölme nasıl yapılırdı? Bölmeyi biliyorsan gerisi çocuk oyuncağı. Devam edelim. Şimdi sorular başlıyor. Zurnanın zırt dediği yer geliyor gencolar. Alanı yetmiş santimetre kare ve kenar uzunlukları santim cinsinden tam sayı olan kaç farklı dikdörtgen çizebilirsin? Şimdi ben bir dikdörtgen çizeceğim. E hocam bu dikdörtgenin alanı kırk olacak. Yani diyelim bu kısa kenarı A, bu uzun kenarı B. Alan nasıl bulunur dikdörtgende? Nasıl hocam? Kısa ile uzunu çarparsın. A çarpı B kırk olacak. Alanı kırk olan demek çarpımları kırk olan iki tane kenar uzunluğu bul demektir. Yes, olayı anladım. Alanı kırk santimetre kare ve kenar uzunlukları santim cinsinden tam sayı olan kaç farklı dikdörtgen çizebilirim? Şöyle diyorum. Çarpanları kırk olan sayıları soruyorsa bana kırkın pozitif tam sayı çarpanlarını sormuyor mu? Evet. kırkın pozitif tam sayı çarpanları nedir? bir ve kırk. Başka? Hocam iki ve yirmi. iki kere yirmi de kırk yapar. Bravo. Başka? Hocam üç kere bir şey kırk yapmaz. Doğru. dört kere on kırk yapar. Bravo. Başka? Hocam beş kere sekiz. Harikasın. Başka? Ee, hocam beş kere sekiz. altı olmaz. yedi olmaz. sekiz. sekiz kere beş aldım. dokuz, on. on çarpı dört aldım hocam. Başka? Hangi çarpanları var? Aa, bitti galiba. bir kırk, iki sekiz, dört altı, beş sekiz. Doğru. Bitti. Zaten şunu istiyor. Diyor ki sana kırkın pozitif tam sayı çarpanları yani bölenleri neler? Diyeceksin ki birdir, ikidir, dörttür, başka beştir, sekizdir, ondur. Hmm, yirmi de var bu arada unutma. yirmi var. Başka? Ve kırk var. Ben bu sayıları bunun kenarları yapacağım. Tamam. bir ve kırkı yaparım. iki ve yirmiyi de kullandım. dört ve onu da kullandım. beş ve sekizi de kullandım. Hepsini kullandım. Ne diyordu? Olan kaç farklı dikdörtgen çizilebilir? Bak bir, iki, üç, dört tane çizebilirsin. Neden? Kısa kenarını bir yapar, uzun kenarını kırk yaparsın. bir kere kırk, kırk. Güzel. Başka? Hocam kısa kenarını iki yaparım. Biri sil, biri sil. Kısa kenarını iki, uzun kenarını yirmi yaparım. Çarp ne yapar? kırk. Güzel. Başka? Hocam kısayı dört, uzunu on yaparım. Çarp kırk. Başka? Hocam kısayı beş, uzunu sekiz yaparım. Çarp kırk. Harika. Başka var mı? Yok. Çünkü kırkın bütün pozitif tam sayı çarpanlarını kullandım. Kaç tane? dört tane. Yapıştır C şıkkını. Süper. <coughs> Anladık mı? Anladık hocam. Mükemmelsiniz. Bir yudum su alayım. Okey. Yazdın mı? Biraz bekleyeyim. <clears throat> Bunu kağıda geçir. Unutma. Kağıtta kimin kalemi oynarsa o kazanır. İzlersen fark edersin. Evet. He dersin hoca ne güzel yapıyor ya. Evet o öyle yaptı böyle yaptı. Ama öğrenmek istiyorsan yazmalısın. Çizmelisin. Benden önce ya da benden sonra çözmelisin. Bunu unutma. Çok güzel. Devam.
İkinci gelsin, parçalayalım. Aşağıda verilen sayılardan hangisinin pozitif tam sayı çarpanları sayısı en fazladır? Yani pozitif çarpanlarının adedi fazla olanı istiyor. on sekizin bana çarpanlarını yani bölenlerini söyle. on sekiz hocam bire bölünür, ikiye bölünür, üçe bölünür, dörde, dörde bölünmez hocam, beş, beşe bölünmez hocam, altıya bölünür, yediye bölünmez, sekize bölünür mü? Hayır. dokuza bölünür, on, on bir, on iki, on sekize bölünür. Evet, ben bunları hızlı yazıyorum. Bunlara bölünür. Aradaki sayıları test et, bölünmeyecek. Evet, kaç tane? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yazıyorum. altı tane. Bunu anladın mı? Evet hocam. Gel. yirmi dördü bölen sayıları söyle bana. Hocam bire bölünür yirmi dört. ikiye de bölünür on iki yapar. üçe de bölünür yirmi dört bölü üç sekiz yapar. Hocam dörde de bölünür yirmi dört bölü dört altı yapar. Bak sonuçlarını bile söylüyorum sana. Hocam yirmi dört altıya da bölünür. Bravo. yediye bölünür mü? yirmi dört yedi. Eh, bölünmedi hocam, çıkmadı. Doğru. sekize bölünür ama. Güzel. dokuza. Eh, on. Eh, on bir. Eh, on iki. Hı hı. on üç, on dört, on beş. Onlar artık bölünmez. Ta ki yirmi dörde kadar. Bak her sayının bölenleri içinde bir var. Sayının kendisi var. Bak burada da bir var. Sayının kendisi var. Bunlar garanti. Banko. Kaç tane oldu? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Oo, burada sekiz tane var. Artıyor gittikçe. Tamam, buraya gelelim. kırkınkileri söyle. Hocam kırkınkiler ne olabilir? kırk bire bölünür, ikiye bölünür, üçe bölünmez ama dörde bölünür. beşe yes, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, ta ki kırka kadar. Bir kontrol edeyim de bir, iki, dört, beş, sekiz. Aa, evet bunlar sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Abo gittikçe artıyor. dokuz tane. Şimdi kırk sekize geliyorum. Acaba bunun kaç tane var? kırk sekiz bire bölünür mü? Hı hı. ikiye, hı hı. üçe, hı hı. dörde, hı hı. Oo, kırk sekize bak. beşe, hı hı. altıya, hı hı. yediye, hı hı. sekize, hı hı. dokuza, hı hı. ona, hı hı. on bir, on iki, hı hı. on iki. Başka ne var? on üç, on dört, on beş, on altıya da bölünür. on altı çarpı üç kırk sekizdir. Vay arkadaş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmiye bölünmez. Ta ki yirmi dörde kadar. yirmi dörde bölünür. Sonra bir de kırk sekize bölünür. Say. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Üf! on tane sevgili gencolarım. on tane yapıştır. En çok bunun böleni varmış. Yani en çok bunun çarpanı var. Şu on tane çarpan hepsi gider kırk sekizi bölerler. Mükemmel. Süpermiş be. Tamam, hadi devam. Aha, asil sayılar, yani asal sayılar. Arkadaşlar bu asal sayılar nasıl sayılar biliyor musun? Çok asil, çok ukala, burnu havada sayılar. Asal sayı diyor ki arkadaşım bir dakika.
Ben var ya ben sadece bire bölünürüm ve kendime bölünürüm. Başka hiçbir pozitif tam sayı bölenim yok. Beni benden ve birden başka hiçbir pozitif tam sayı bölemez diyor. Vay. Demek ki asal sayıların iki tane pozitif tam sayı böleni olacak. iki. Başka olamayacak. Güzel. Gel o zaman. Şimdi asal sayının tanımını yaptık. Asal sayı bire bölünecek, kendine bölünecek. Başka da pozitif böleni olmayacak. Kural anladık mı? Çünkü asil, burnu havada, ukala. Tabii biz böyle olmayacağız arkadaşlar. Biz burnu havada ukala olamayız. Biz mütevazi, efendi, dürüst çocuklarız değil mi? Öylesin değil mi? Tamam öylesin, biliyorum seni. Helal olsun. Şimdi asal sayının tanımını anladık. Gel bakalım iki asal mı kontrol edelim. ikiyi bölen sayılar bana söyler misin? Hocam bir ikiyi böler. ikinin kendisi de ikiyi böler. ikiyi bölen başka sayı var mı? Bakıyorum. Başka pozitif sayı yok. Oo mükemmel. Asal o zaman, al bunu. Anladın mı? Anladın. üçü bölen sayıları söyle. Hocam bir üçü böler. üç de üçü böler. Çünkü her sayı zaten kendisini böler. bir ve üç dışında üçü bölen bir sayı var mı? Yok. Bak üç de asal. beş de aynı şekilde bir ve beş böler. yediyi bir ve yedi böler. on biri bir ve on bir. on üçü bir ve on üç. on yediyi bir ve on yedi. Başka bunların böleni yok. Bunların hepsi asal sayılar, asil sayılar. Başka ne var mesela? on dokuz var. Başka yirmi olmaz. Bak şimdi. Mesela yirmi neden asal değil? Çünkü yirmiyi bir böler. Evet. yirmiyi kendisi de böler. Evet ama yirminin başka böleni de var. iki. yirmiyi iki de böler. yirmi ikiye bölünüyor. Başka yirmi dörde de bölünüyor. yirmi beşe de bölünüyor. Oho! Bir sürü böleni var. O yüzden asal değil. Mesela burada iki, üçten sonra dört vardı. dört neden asal değil? Çünkü dördü bir böler eyvallah. dört de böler eyvallah. Ama dört, bir ve dört dışında ikiye de bölünür. He, başka pozitif tam sayı böleni var. Evet. O yüzden asal değil. Ama bunların bir ve kendisi dışında başka bölenleri yok. Mesela ne var? yirmi olmaz. yirmi bir olmaz. üçe bölünür. yirmi iki olmaz. ikiye bölünür. yirmi üç var. Tamam böyle gidersin işte. Atıyorum ne var? yirmi yedi var. yirmi dokuz var. Bunlar sadece bire ve kendine bölünen asal sayılardır. Asil sayılardır. Bunu böyle aklında tutacaksın. Mükemmel. Peki bir soru sorayım. Sorun hocam. kırk bir asal mı? Ee, kırk bir, bir, iki, üç, bir dışında bir ve kendi dışında hiçbir şeye bölünmüyor. Evet asal. Mükemmel. Peki. Soruyorum. otuz sekiz asal mı? Hocam diyeceksin. Zaten çift sayılar ikiye bölünür. Bu asal değil. Asal olan ve çift olan sadece ve sadece iki var. Bak bunu işaretliyorum. Asal sayıların arasında sadece bir tek bu çift sayıdır. Geri kalan bütün asallar tek sayıdır. Aa çok ilginç. Evet. Vallahi çok ilginç. Bak çok ilginç bir şey değil mi? Sonsuz tane asal sayı var.
Bunlardan bir tanesi çift. Bak bir tek bu garibim çift. Çift. Geri kalanların hepsi tek. Tek, tek, tek. Abo hepsi tek. Hepsi. İstisnasız hepsi tek. O zaman hem çift olan hem asal olan bir sayı sorarsam ne diyeceksin? ikidir. Başka var mı? Yoktur. Emin misiniz? Eminim. Mükemmel. Şimdi arkadaşlar asal sayılar arasında en küçüğü ikidir. Bak ikiden daha küçük asal sayı yok. O yüzden bir asal sayı değildir. Tamam mı? Bir asal değil. Güzel. En küçük asal sayı ikidir. Asal sayılar ikiden başlar. Çift olan da sadece budur. Diğerleri tek sayıdır. Güzel. ikiden başka çift asal sayı yoktur. Evet, diğerlerinin hepsi tektir. Bak tekrarlıyorum bunları. Asal sayılar her zaman iki çarpanı vardır. bir ve kendisi. Şimdi hatta gel. Hadi bu da benden olsun be. Bu da şirketten. bir neden asal değil? Çünkü birin asal çarpanları bir ve kendisi değil mi? Evet. Hem bir hem kendisi. İyi de bunlar aynı şey. Bu ikisi aynı sayı. Bir tane çarpanı oldu. Ama biz ne diyoruz? Asal sayıların iki tane çarpanı var. Bak bir iki. iki tane. bir üç. iki tane. Ya da beşe ayır. bir beş. iki tane. Gördün mü? Ya da bir yediye ayır. bir yedi. iki tane. He, bunların bir ve bir aynı olduğu için iki tane olmuyor. Bir asal olmuyor. Hadi bu da size ispat oldu. Bu arada arkadaşlar ders uzuyor ya. İstediğin yerde mola verebilirsin ama en fazla üç dakika, tamam mı? Sonra devam edebilirsin. Mola yerini sana bırakıyorum. Şimdi biz ne yaptık? Pozitif tam sayı çarpanlarını öğrendik. Asal sayının ne olduğunu öğrendik. Hadi bakalım biraz sorularla ilerleyelim. Asal çarpanlara ayırma. Şimdi benim sayımın bir sürü çarpanı olabilir. Doğru mu? Ama bunlardan hepsi asal değil. Bunlardan bazıları asal, bazıları asil. Ne demek istiyorsunuz hocam? Şunu diyorum. Mesela bana altının pozitif tam sayı çarpanlarını söyler misin? Hocam söylerim. bir, başka altı bire bölünür, ikiye bölünür, üçe bölünür ve altıya bölünür. altı asal bir sayı mıdır? Değildir. Niye? bir ve altı dışında diğer bölenleri de var. Tamam. Şimdi arkadaşlar bunlar, pardon yanlış yaptım. Şimdi sevgili genç hocam bir, iki, üç ve altı altının pozitif tam sayı bölenleridir. Bu bölenler içerisinde bazıları asal bölendir. Hangisi? bir asal değil, iki asal, üç asal, altı asal değil. Gördüğün gibi biz sayının bütün çarpanlarını bulacağız. Bu çarpanlar arasından asal olanları ayrı bir seçeceğiz. Diyeceğiz ki sen daha önemlisin bizim için. He, o zaman ne yapıyormuşuz? Çarpanlarını ayırıp asal sayıları bulacağız. O asal çarpanları ayrı bir kenara koyacağız. Diyeceğiz ki sana ben ayrı bir önem veriyorum. Bak şimdi ne demek istediğimi anlayacaksın. Peki bir sayı verildi kırk iki. Bana diyor ki bunun bütün çarpanlarını bulma. Sadece asallarını bul. Şimdi sen normalde ne yapardın? kırk ikiyi bölen sayıları bulurdun. Derdin ki kırk ikiyi bölen sayılar bir var, ikiye bölünür, üçe bölünür, dörde bölünür mü? Hayır. beşe bölünür mü? Hayır. altıya bölünür, yediye bölünür, sekize bölünür mü? Hayır. dokuza, ona, e, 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 on, on bire, on iki, on üç, on dörde bölünür. üç çarpı on dörttür. yirmi bire bölünür ve kırk ikiye bölünür. Bak kırk ikinin bütün çarpanları bunlar. Sana ben asal çarpanlarını sorarsam sadece bana asal olanlarını işaretlersin. Doğru mu? Evet. Diğerleri de çarpandır ama bunlar asal çarpandır. Şimdi bu asal olanları bulmanın daha kolay yöntemlerini öğreteceğim. Gel. Şöyle. kırk ikiyi bölerken sadece asal sayıları hayal edip onlara bölmeye çalışacaksın. Tabii asal sayıları da şuraya yazayım. Hatta şu burada görünüyor mu? iki, üç, beş, yedi, işte on bir, dokuz deme gebertirim. dokuz asal değil. Aman. İyi, aman. on üç. Sanki biri dokuz dedi oradan, öyle bir duydum gibi. Böyle böyle gidiyor. Ben artık sayıyı bölerken sadece bu asal olanlarına bölmeye çalışıyorum. Mesela kırk iki. Bu asal sayılardan hangisine bölünür? ikiye. ikiye böldüm. iki ile kaçı çarparsam kırk ikiyi bulurum. Ya da kırk ikiyi ikiye bölü-, bölünce kaç buluyorum? yirmi bir. Demek ki ben kırk ikiyi iki çarpı yirmi bir diye ayıklayabilirim. Ayıkladım mı? Yes. Şimdi geliyorum. iki daha ayıklanmaz. bir ve kendidir. Başka yok. Ama yirmi bir ayıklanabilir. yirmi bir bu asal çarpanlardan hangilerine bölünür? ikiye bölünür mü? Hayır. üçe bölünür mü? Yes. üç çarpı yedidir değil mi? yirmi biri üçe bölersem yedi bulurum. üç kere yedi yukarıdaki yirmi biri verir. iki ile yirmi bir çarp yukarıdaki kırk ikiyi verdi. İşte ağacın böyle olacak. Dalları ayırıyorsun ya. Dallar yukarı çıkınca eski sayıyı çarpılıp verecekler. Okey. Ayırdım. Şimdi benim dallarımın ucundaki meyvelerdir benim asal çarpanlarım. Bana meyveleri göster. Hocam meyveler en uçta olur. Bunlar meyvedir. En uçtakiler meyvedir. Hocam bu meyve değil mi? Değil. Bak uçlara ayrılmış en uçtakiler meyvedir. Dolayısıyla kırk ikinin asal çarpanları iki, üç ve yedidir. Olay bu. Nasıl? Çok iyi. Harika. Hatta şöyle de gösterebilirim. kırk ikiyi ben, kırk ikiyi ben iki, pardon ikiyi hiç güzel yazamadım. iki çarpı üç çarpı yedi olarak yazabilirim. Doğru mu? Doğru. İşte bu. İşte bu kadar arkadaşlar. Çok güzel. iki çarpı üç çarpı yedi oldu. Böylece bunlar ne oldu? kırk iki oldu. Harikulade. Şimdi gel diğer yöntemle de göstereyim. kırk ikiyi bir de duvar çizip çarpanlarına ayırabilirim. Nasıl? kırk ikiyi yazdım. Duvarımı çektim. Diyorum ki buraya asal sayıları yazacağım. Sadece asalları kullan. kırk iki asal sayılardan hangisine bölünür? Mesela ikiye bölünür. Böl iki. kırk iki ikiye böl. Sonuç nedir? yirmi bir. Sonra yirmi bir hangi asala bölünür? ikiye bölünür mü? Hayır. O zaman bir büyüt. üçe bölünür mü? Evet. yirmi biri üçe böl. yirmi biri üçe bölersen ne yapar? yedi. yedi. Harika. Şimdi yediyi böleceğim. yedi ikiye bölünür mü? Hayır. yedi üçe bölünür mü? Hayır. dört beş zaten asal değil. altı asal değil. Ha beş asal da beşe bölünmez zaten. yediye bölünür. yediyi deneyeceğim. yediyi yediye böl. Sonuç kaç? bir. biri bulduğun an, sonuç bir olduğu an işlem bitmiştir. Senin asal çarpanların işte iki, üç ve yedi. Hangisi kolay? Onu yap. Bence genelde bunu yap. Tamam mı? O zaman de ki benim kırk iki sayım burada bulduğum sayıların çarpımıdır. iki çarpı üç çarpı yedidir. Bak iki kere üç altı, yedi ile çarp kırk iki. Mükemmel. Asal çarpanlarına ayrıldı. Yani benim için kırk ikinin asal çarpanları iki, üç ve yediymiş.
Güzel, mükemmel, harikulade. Bu arada arkadaşlar şöyle geçeyim. Bu soruyu da çözüp ara vereceğim. Çünkü dersin çok fazla uzamasını istemiyorum. Kısa olsun istiyorum. Bunu çözeceğim, ara vereceğim. Sonraki derste devam edeceğim. Şimdi iki yüz onu çarpanlarına ayır diyor. Burada da A B C var. A B C'nin ne olduğunu bul diyor. Buluruz. iki yüz onu ikiye böler misin? Hocam yüz beş. Demek ki bu A sayısı yüz beşmiş. Güzel. Sonra yüz beşi üçe bölmüş. Ne bulursun? otuz beş. Demek ki B sayısı otuz beşmiş. otuz beşi hangi iki asal çarpanla ayırırım? Tabii ki beş ve yedi. Demek ki C beş, D yedi. Ha şunu diyebilirsin. Hocam bu yedi olabilir, bu beş olabilirdi. Olsun, soru, sonuç değişmez ki. Bunların toplamını soruyor. Tamam. A yerine yüz beş yazarsam, B yerine otuz beş yazarsam, C yerine beş yazarsam ve D yerine de yedi yazarsam, toplarsam yüz kırk, yüz elli iki yapar ve yapıştır C şıkkını. Evet. Süper. Bu dersi ikiye bölmeyi düşünüyordum ama uzuyor sanki. üçe bölebilirim. üçe bölebilirim. Bence bu dersi burada bitirelim. Bak sonrakinde ne var? Bu. Bu soruyu ve devamını bir sonraki derste çözmeye devam edeceğim arkadaşım. O yüzden senden ricam burada dinlen, mola ver. Bir sonraki derste görüşeceğiz. Bak çok güzel sorular çözeceğim. Zaten kitabın içinde var ama şöyle soruları göstereyim. Bak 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 neler neler var. Obo. Görüyor musun? Bunların hepsini yapacağız. Sonra diyeceğiz ki birinci ders finito, desperado, el finito diyeceğiz. Ve buraya tik atacağız. Ama şimdi değil. Şimdi değil, daha bitmedi. Bunları bitirince, mutlu olunca bak görüyor musun? Çok güzel sorular var. Harikulade. Evet, buraya geldim. Burada dersi bitiriyorum. Bırakıyorum. Kalemimi de düşürdüm tabii. Tekrar düzeltiyorum. Size şarkıyla veda edeceğim. Arkadaşlar <clears throat> şunu unutmayın. Seviliyorsunuz. Bak gördün mü? Seviliyorsunuz. Hatta şuradan göstereyim dur. Seviliyorsunuz. Sevildiğinizi bilin. Kendinize çok iyi bakın. Ve şunu unutmayın. Çalışırsanız olur. Zaman harcarsanız olur. Gayret gösterirseniz olur. Emek vermek gerekiyor. Emek verirsen yemek de gelir. Tamam, bunu aklında böyle tut. Ve şunu unutma, bol bol soru çözmen lazım. Soru çözen kazanır. Matematik soru çözerken öğrenilir. Bitti. Finito. Bir sonraki ders görüşeceğiz. Şuradan vedalaşayım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Hazırsan başlayalım.
Çarp, böl, topla kolayca sayıları hükmediyor Şenol Hoca. Trigonometri, polinomlar, mantık, matematikte bir uçtan bir uca.
Bundan sonra şov yapacağım size.
Dert değil konuları düşünmesen, ayırmadan gözünü izleyip öğren. Anlatıyor senin için durmadan, matematik artık güvenli bölgen. Sıkılıp yorulunca yetişir Şenol Hoca. Her şeyin kolayı var, öğren onunla. Kalemi kağıdı hiç düşürme ellerinden, öğretir her konuyu çok kolayca. Sıkılıp yorulunca yetişir Şenol Hoca. Her şeyin kolayı var, öğren onunla. Sıkılıp yorulunca yetişir Şenol Hoca. Her şeyin kolayı var, öğren onunla.